Yıl bin beş yüz otuz sekiz. Yunanistan'ın kuzeybatısı Preveze'de önce Osmanlı donanmasının ardından Haçlı donanmasının sesleri duyuldu. Bu şu anlama geliyordu. Savaş için artık her şey hazırdı. Bu savaşta Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması ile Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanması karşı karşıya geldi. elli binden fazla askerin denizde karşılaştığı bu savaş, tarihin en büyük deniz savaşlarından biri olarak kabul edilmektedir. Nihayetinde Preveze Deniz Savaşı'nı Osmanlı İmparatorluğu kazandı ve Haçlı donanmasını yok etti.